Herkese selam. Emir Team kanalında videomuza hoş geldiniz. Pazartesi günlerinin sevilen dizisi Veda Mektubu'nda yine heyecanlı bir bölümü geride bıraktık. Yeni bölümlerde neler bekliyor bizleri? Dizi sezon finali mi yapacak, final mi yapacak? Dizi hakkında son gelişmeler. Hepsi ve daha fazlasını detaylı bir şekilde bu analiz videomda sizlere anlatacağım. Öğrenmek istiyorsanız videomuzu sonuna kadar izleyin. İlk öncelikle şununla başlayalım. Veda Mektubu dizisi garanti bir şekilde yirminci bölüme kadar devam edecek. yirminci bölümde ya final yapacak ya da sezon finali yapacak. Daha kanal kararını hala vermedi. Şu anlık reytingler ortalama derecede gidiyor. on sekiz on dokuzuncu bölüme kadar reytinglerde düşüş yaşanmazsa yirminci bölümde sezon finali yapar. Ama düşüş yaşanırsa maalesef ki final yapar. Yani her şey reytinglere bağlı olacak. İnşallah reytinglerde düşüş yaşanmaz, aksine artış yaşanır. Bakalım ilerleyen haftalarda neler olacak? Sizce dizi yirminci bölümde final mi yapmalı, sezon finali mi yapmalı? Yorumlarda fikirlerinizi ayrıyeten belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Aslı ve Mehmet karşılarında Seher'i görünce ne yapacaklarını bilemezler. Bu kadar şeyin yaşanmasının sebebi Seher midir? Yoksa bu da oyunun bir parçası mıdır? Aslı ve Mehmet gerçeğin peşine düşerken birbirlerinden uzaklaşırlar. Çünkü Aslı gördüğüne inanırken Mehmet'in kalbi bunu reddediyordur. Ziya evdeki gerginliklerin üzerine Alanur ile konuşmak ister ama işler hiç de umduğu gibi gitmez. Bu buluşma belki de tüm düzenleri bozacaktır. Herkes kendi derdini çözmeye çalışırken Karlı ailesi evin içindeki asıl tehdidin farkında değildir. Evet Veda Mektubu izleyicileri. Bu dizi sakın final yapmasın, severek izliyoruz diyenler videomuzu beğeni sayınızı gösterin. Yeni bölüme ait bilgiler, son dakika gelişmeleri için hemen kanalımıza abone olun. Abone olup bildirimleri açarak anan doğru bilgilerden haberdar olun.